Evet arkadaşlar, 2009 model aracımız şu an 99.998 kilometrede. İnşallah 100.000. kilometreyi yollarda aşacağız. Şu an Manisa'dan Ankara yolu üzerinden devam ediyoruz. Evet, şu an 99.999 kilometre ettik arkadaşlar. Ve şeref sayımız 100.000. kilometreye inşallah çok az zaman sonra girmiş olacağız. Evet arkadaşlar, şu an yolumuza devam ediyoruz. Evet, havai fişekleri patlatmaya hazır olun. Ve 100.000 kilometredeyiz. Evet arkadaşlar, 100.000. kilometreye ulaşmış durumdayız şu an. 2009 model aracımız artık 100.000. kilometrede arkadaşlar. Allah kaza bela vermeden bütün yolcuları yerlerine ulaştırmayı nasip etsin. Hayırlı günler dileriz arkadaşlar. Evet, tekrar gösterelim 100.000. kilometreye. Evet.